Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Evet, ilk defa Brawl Stars videosu çekiyorum biliyorsunuz. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bir efsanevi karakter açılıyor diyordu. Bunların arasından Sandy var, Leon var, Spike var. Ay Spike var. Hangisini alsam ya? Bak burada arkadaşlar, e, Spike'ın hayatını diyor. Pek çok kişi Spike'ı Colt ve Shelly'nin çiftlikteki sevimli arkadaş olarak biliyor ama yaşadığı travmalardan kimsenin haberi yok. Hayatını anlatıyor bunu, planlarını anlatıyor. Spike mı, Sandy mi, Leon mu? Bir de arkadaşlar ben bunu buldum. Daha yeni öğrendim. Şunu şurada şey var. Ay. Şu hemen en baştaki yere gidelim. Şurada Spike'ın çorabı varmış. Bunu daha yeni öğrendim. on gün on üç saat sonra galiba şey olacak, yeni sezon başlayacak. Arkadaşlar şimdi hangi karakteri seçsem? Arkadaşlar Nani mi seçsem acaba? Dur be arkadaşlar, benim ikinci hesabım da vardı. İki dakika ona gireceğim hemen. Ay. Wow. Hadi bakalım.
I'm gonna chase you! I'm gonna find you!
Evet. Bu şeyleri Colette, Spike'la ilgili şeyler var. Spike'a bak, Spike'a. Ay, Colette'e bak, Colette'e. Bak böyle nasıl karizmatik duruyor. Neyse. Arkadaşlar birisi var. Evet arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Bu kendi hesabımda hep birisi hesabıma gece gece giriş yapmaya çalışıyordu arkadaşlar. O yüzden şey oldu ya. Videoya girmek istedim. O yüzden o şey bitti ama bir daha olursa sabah video çekerim onu da. Neyse arkadaşlar, bu arada yemin ediyorum kendi kendime yapmıyorum arkadaşlar. Yemin ettim, yemin yemin. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bizim şu an kupa kasmamız lazım. Çünkü hesabıma giren şey kupamı eksiltmeye çalışıyordu. yüz seksen bir kupaydı, yüz seksen yetmiş dokuz şuradaki şuradaki sayı yetmiş dokuza düşmüş. Ben de bayağı şey yaptım. Şey, şarjı, şarjım yüksek, şarjlı aleti çıkarın. Şarjım yüksek mi? Arkadaşlar şarjım yüksek değil. Oy, yüksek şarj aleti çıkarın. Arkadaşlar niye çıkardım ben bu şarj aleti? Oğlum arkadaki priz bir şey yapıyor. Oğlum ben böyle video çekemem ki. Oğlum şarjım da azdı ya. Ya senin yapacağın işe ya. Şarj aleti çok ağırmış. Arkadaşlar bunu videoyu bitirmeden kapatırsam özür dilerim ya. Onun ikincisinde şey yaparım. Çünkü bu şarj aleti çok ağırmış be. Oğlum bu şarj aleti çıkarın diye uyarı veriyor lan. Şarjı çok uzun ısınmış arkadaşlar. Ucu çok soğuk. Niye çıkarın dedi ki? Bak şimdi bu şarj olmamış. Şarjın ucu ağrımış. Hemen çıkarın diyor lan. Niye ki? Uyarı verdi. Çıldıracağım ya. Ben bir şey yapam diyemiyorum ya. Oğlum yine şarja taksam ne olur? Şarja taktım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben düzeltip hemen geleceğim. Evet arkadaşlar normal oldu artık, hiç ne uyarı verir ne bir şey verir ya, düzeltemiyoruz. O yüzden hemen tek hesaplaşmaya girelim. Ben niye El Primo'yu hep seçtim? Bu arada ben El Primo'yu seçmemiştim. Hesabı birisi giren kişi El Primo'yu seçmiş. Şuradaki etiketi de ben seçmemiştim. Oradaki etiketi de ben seçmemiştim ki.
Hmm, hayır hayır Carl. Carl S Q M Ne Q M Q M Joker. Hayır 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 hayır, anlaşabiliriz anlaşabiliriz anlaşabiliriz. Lan anlaşabiliriz anlaşabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi görev görevlere bir bakalım. D P katlayıcı kazanalım. Yüz azar ver diyor. Tamam. Benim en iyi oynadığım savaşçı. Lan biz bu hesapta mıyız? Ben başka bir hesapta sanıyorum ulan. Neyse çıkış yap diyelim onayla. Böyle kendi hesabıma giriş yapabiliyorum. Oh mükemmel. Bu arada arkadaşlar en, en eski videomda falan tek te, teklif mi teklif hakkı mı bir şey işte. O yüzden o şey yapıl Ne diyorum lan ben?
Carl is my name. Geology is my game.
Evet arkadaşlar, Carl mı Dynamike mi Tick mi? Bence Carl ya. Carl iyi olur. Ben Carl'ı seçiyorum.
You totally deserve that.
Sonra Emz veya Frank veya Stu olacak. Sonra gizemli bir Mortis, sonra Ross, Rosa Ender Savaşçı, sonra Dynamike veya Tick veya Daryl. Ay Mortis değilmiş sadece. Mortis Tara. Bu ne lan? Adını unuttum. Gene gene. Ha. Aklıma geldiydi şimdi. Bu map gibi bir şeydi. Max, Leon veya Crow veya Spike, Gus,
No refunds!
Griff, gizemli
Potential satisfaction guaranteed.
bu ne olduğunu bilmiyorum adını. Edgar, ne ha, Sandy, Piper,
Oh, sweetie.
Piper veya Bibi. Sonra Süper Ender gibi bir şey var. İstediğimiz savaşçıyı seçebiliyoruz. Sonra mister P ve Squeak var. Sonra neydi bunun adı?
It was written on your forehead.
Grom muydu? Sonra Amber veya Meg. Sonra Nani. Sonra Chester. Sonra ne olduğunu bilmiyorum.
Flower.
Sprout. Ha, şunun ne olduğunu bilmiyorum. Sonra şunu açacağız. Hank. Şunu Gray.
Search, Gale, gizemli neydi lan?
I smell suffering, and I like it.
Bu ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne?
Ah, suck it up, Buttercup.
Bil, Belemi. Lan ismini okumaya çalışıyorum neyse.
Hey, other way.
Bunda ne olduğunu bilmiyorum.
You've got a face for failure.
Kit gelecek. Bunda ne olduğunu bilmiyorum. Efsane bir şey gelecek. Esanslı, gizemli, yine efsanevi. Eş gelecek. Sonra Liu gelecek. Efsane yeni bir şey gelecek. Lola gel Lola gelecek. Albayrak gelecek. Albayrak mı lan? Bruce. Albayrak. Türkçe'de neyse. Buz var, buz var arkadaşlar. İki dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. İki dakika. Evet, buz. Bu neydi? Men, Meni, Feng, Fang. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Evi. Ay eve. Eve gideyim ben. Eve. Bu ne? Bir kostüm gibi sanıyordum ama kostüm değilmiş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Levi Levi. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Desansı bir şey gelecek. Bunun ne gel?
Lean, mean projection machine.
Booster mı? İlk defa duyuyorum. T mi? Miko.
Yeah, got your guts on tape.
Miko ko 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 ko.
Calme-toi.
Ya bunu bilmiyorum. Yine gizemli, iki gizemli, sonra şöhret. Evet, bayağı karakter açmamız lazım. Evet arkadaşlar. Şuradan hangisini açmamı istiyorsunuz? Kar mı? Dynamite mı? Tik mi? Hangisi olsun? Yorumlara yazın. Öbürkü videoda alayım. Bir de like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz. Diğer videoda bay bay. Dur bir iki dakika arkadaşlar. Spike mı? Sandy mi? Leo mu? Yorumlara yazın. Bunları da ay. Sizleri bekliyorum. Son bir şey, bunu göstereceğim. Hemen şöyle geleyim. Şuraya koyayım. Arkadaşlar ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şuradan tutacaksınız. Şöyle iki parmaklarınızı şöyle şöyle şuraya getirince zaten oluyor arkadaşlar. Deniyorum.
İki parmakla değilmiş, bir parmaklaymış. Bak böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, belki yeni sezonda başka bir çorap da gelebilir buraya. Yani acaba kupa yolunda var mı? Yok. Acaba has, hakikat var mı lan? Yok, burada çizgi yokmuş. Etkinliklerde yok çizgi falan. Haberler şöyle kaydıramıyoruz ki. Arkadaşlar çizgi yok. Takım yok. Evet. Böyle kulüpler. Neyse. Arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimi açmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.